Analarımız hep daim ve duasıyla bizim ardımızda olsun inşallah. Telefonla devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Pınar Hanım arıyor. Buyurun efendim.
Esselamu Aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Sağ ol kardeşim. Buyurun.
Hocam bir soru soracağım. Mezarın başında ölmüşlerimizle konuştuğumuzda bizi duyarlar mı? Bizi tanırlar mı?
Evet.
Bizi görür mü?
Burada bunun net bir bilgimiz yok. Ancak insan sadece bedenden oluşmuyor. Beden topraktaki mezarın başına gittiğimizde onun toprağın içinde bir bedeni var. Beden çürümüş de olabilir, çürümemiş de olabilir. Ama bedenin dili dönmez, kulağı işitmez, gözü görmez. O bizi beden anlamaz. Peki onun ruhu nerede? Bunlar tartışılmıştır. Ruh haberdar olur mu? Elbette ruhlar ölmez. İyi bir insansa bizden haberdar olur, yaptığımız hayır-ı hasenatı duyar. Onun için Peygamberimiz mezarın başına gidince selam vermiş. Mezarlara selam vermiş. Esselamu aleykum ya ehlet diyar. Allah Allah. Sanki orada canlılar var. Orası bir şehir, kasaba, köye girmiş gibi Peygamberimiz mezara girince mezardakilere selam veriyor. Mezardakilere selam veriyorsa ne demek bu? Demek ki orada bir şeyler var. Bizi işitenler var. Ve onlara diyor ki siz buraya geldiğiniz gibi yakında biz de geleceğiz. Allah sizi de affeylesin, bizi de affeylesin, bağışlasın diye dua ediyor. Peki bunu kim duyar? Bunu duyan ruhudur. Biz kendimiz gidince işte bir hocamızı ziyarete gittik, bir akrabayı ziyarete gittik, annemizi ziyarete gittik, babamızı ziyarete gittik, evladımızı ziyarete gittik. Ben geldim diye kendini tanıtmayı da mezar ziyaretinde adaba yazmıştır alimlerimiz. Ben falancanın oğlu filancayım, falancanın kızı filancayım diye kendinizi söyleyeceksiniz, selamı vereceksiniz. Sonra onunla ilgili bir hukukunuz varsa, işte bayramdır mesela, bugün yarın bayram, sizi unutmadık. İnşallah siz de müsaade ederseniz yarın bayram yapacağız gibi veya bugün senin işte şehit olduğun gündür. Seni unutmadım, vatan için, bayrak için canını verdiğin gündür evladım diye gelip kendini tanıtırsın. Ben annenim dersin, ben kardeşinim dersin ve bunu işitir, ruhları işitir. Amel defteri kapanmadığına göre ona da sevap yazılır, sana da sevap yazılır kıymetli kardeşim.
Hocam
Buyurun.
Bir şey sorabilir miyim? Bir de benim yaşlı bir annem var. Kalp hastası. Sizden dua istiyorum onun için.
Allah şifa versin. Hasta annelerimize de şifa diliyorum. Ölenlere rahmet, az önce dua et, Fatiha okuduk, dua ettik. Çok selam söyle anneye.
Aleykümselam.
Ellerinden öperiz. Duacıyım inşallah. Rabbim şifalar ihsan eylesin. Tüm hastalarımıza birlikte annene de sevgili kardeşim.
Allah razı olsun hocam.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.